Selamünaleyküm arkadaşlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bugün Mobile Legends'ta tanklık yapacağız. Johnson oynayacağız. Şimdi karşıya göre isim vereceğiz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet arkadaşlar. Evet, burada Nana iki büyücü.
Hepsini ez ve geç.
Bir tane de insan var.
Minyonlar doldu.
Ha, motoru bağırtma zamanı.
Layla. Karşıda evet Layla, Zilong ve Roger var. O yüzden biz alırken arkadaşlar Roger seçeceğiz.
İki tak tak var seni yeni gibi yapacağım.
Sonra veren savaşçı botları oldu.
Sana yeni bir tampon gerekecek. Pürüzsüz manevra.
Geri çekil.
Ben yollarda olduğum sürece kimse düzeni bozamaz. Yeni.
Abi birisi öldürsün şunu ya. Yuh be.
Yakı.
Bir büyücüyü öldüremediniz. Yazıklar olsun size.
Bu kadar avans yeter.
Düşman 2'de 2 attı.
Gözünü kırparsan yanından geçen canavarı göremezsin.
Zilong sen çok kaşındın kardeşim. Zilong neci? Ormancı. Antik zırhı bir döşeyim de görsen şimdi.
İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yapsın? Hem tamir için de çok iş var.
Takım arkadaşın katledildi.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ve şampiyon birini daha emekli etti. Hız yaparken rüzgarı ve rakipleri delip geçmeye bayılıyorum.
Düşman katledildi.
Düşman katledildi.
Yok abi buradan kaçamıyorum. Onun durdurması yüzünden. Ama o ölmesi için oradan kaçmayacağım gerekirse. Bir öldüğünü görelim. Şimdi kim var? Layla mı ölmeyen? Nana'yla. Şimdi sıra onlarda.
Bizim usta tamir işinden cidden anlıyor.
Ana bir geleceğim sana.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ben bu yolların canavarıyım.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Saldır.
Güzel abi. Saldırın şuna.
Yak.
Öldürün, gebertin. Gebertin şunu bir an önce. Gebert.
Bu kadar avans yeter.
Takım arkadaşın katledildi.
Geç topumu.
Takım arkadaşın katledildi.
Kesinlikle.
İki tak takmaz seni yeni gibi yapacağım.
Bir düşmanı katlettin.
Ortalığı tozu dumana katacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben
Abi saldır şuna be. Nereden geldi be?
Seri katile bağladı.
Ya hani bir idare et kardeşim. Çok fazla yükleniyorlar buraya. Sana gelen yok giden yok. Boş ver. Neyse Allah ile çok fazla ilerlemiş.
Bizim usta tamir işinden cidden anlıyor.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Kemerini tak dostum. Zorlu bir yolculuğa çıkacağız.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Hız yaparken rüzgarı ve rakipleri delip geçmeye bayılıyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Sana yeni bir tampon gerekecek. Ye egzozumu.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti. 2'de 2.
Nana şimdi sen de ölmüşsün.
Ortalığı tozu dumana katacağım.
Evet, sabırlıca bekliyorsun.
Hey genç, atla da sana iki tura canavara yol.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Katledildi.
Saldır.
Saldır. 2'de 2.
Yak.
Güzel. Bir sonraki turda Nana'yı da geberteceğiz demek oluyor bu.
Buraya kadar.
Acelem çok olmaya başlamıştı zaten çünkü.
Takımın bir kule yıktı.
Bu kadar avans yeter.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
İki tak takla seni yeni gibi yapacağım.
Düşman katledildi.
Ye egzozumu.
Yok, mecburen gideceğim.
Hepsine tur bindirmeye geliyor. Seni parçalara ayıracağım.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Saldır! Saldır! Takımın lordu katletti.
Peki bu R harfi ne işe yarıyor? Her neyse, zaten kullandığım bir şey değil. Pürüzsüz manevra.
Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi.
Hı. Çok güzel abi.
Sıkı tutunsan iyi olur. Çünkü birazdan yolun anasını ağlatacağım. İngiliz anahtarım varken haydi.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Düşman katledildi. Katledildi.
Çok güzel. Onun ölümsüzlüğünü de aldık. Ben ölsem de önemli değil abi. Biz bu oyunu alalım da. Benim için önemli olan bu. O yüzden adam gibi tanklık yapmam gerekiyor. Bazıları gibi gereksiz yere adam öldürme sevdasına düşmemem gerekiyor. Ya da ölmeyeyim diye oyunu kaybetmemem gerekiyor. Önemli olan buydu ve oyunu da kazandık. Takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.